Son yıllarda otizmin artmasında katkısı olduğunu düşündüğüm bir diğer faktör de çocukların giderek doğadan, yani doğalarından, topraktan, ağaçlardan giderek uzak dört duvar arasında büyümeye başlamaları. Nasıl ki çocukların çevrelerindeki diğer insanlardan, işte bunlar yetişkin olsun, çocuk olsun, uzak kalmaları onların doğasından kopmaları anlamına geliyorsa, aynı şekilde hayvanlardan ya da işte topraktan, bahçeden, çamurdan, topraktan uzak kalmalarının da benzer bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Nitekim araştırmalar bazı toprakta bulunan probiyotiklerin çocuklardaki otistik belirtilerin gerilemesine yol açtığına işaret ediyor. Bunun da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü giderek dört duvar arasına, apartmanlara tıkılıp kalmamız, kendimizi izole etmeye başlamamız belki de çocukların da bu duruma daha fazla maruz kalmalarına ve kendilerini biyolojik olarak da izole etmelerine yol açıyor olabilir. Bundan dolayı ben bu iki hususu, çocukların olabildiğince sosyal ortamlara konmasını, ekranlardan uzak durulmasını ve toprakla, doğayla buluşturulmasını ilk üç yaşta çok çok önemsiyorum. Ee, bilhassa okullarda, maalesef artık kreşlerde bile çocukların toprakla buluşamadığı, dört duvar arasında tıkalı kaldığı, bahçesi olmayan kreşler olduğunu görüyoruz. Bunu ben tasvip etmiyorum ve olabildiğince çocuklarımızı erken yaşlarda doğayla, toprakla ve diğer çocuklarla, insanlarla buluşturmamızın ve onların iletişim etkileşim içinde olmasını sağlamamızın hayati derecede önemli olduğunu düşünüyorum. Otizm çağında bilhassa bu daha da önem kazandı diye düşünüyorum.